Sevgili dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Konsollara Delta Force çıktı. Küçük bir maç atıyoruz, denemelik. Hem oyunu tanıma hem hassasiyeti tanıma gibi birçok farklı ayarlar yapmamız gerekiyor. Tabii herkesin kullanım şeyi farklı. Ne oldu burada? Şuraya atalım da kimse görmesin bizi. Deneme maçı öyle ben de tanımak için haritalara vesaire girdim. Aha dur, orada var.
Strike out!
Nereye gitti o? Tamam. Biraz şeyi çok ya. Yapamıyorum. Öldü mü? Öldü. Nerede dostum, göster. Bana göstermen yeterli. Çok iyi be. Silahın recoil'i çok.
We have taken objective Charlie one. Allied troops engaging at objective Bravo.
Onu tut. Biraz ona alışmak lazım.
Grenade launched!
Patladın mı? Kaçtın mı lan? Sizler ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında? Hayır. Hayır dayı. Dur. Dur, sisimi atar kaçarım. Kalksana, tıkıldı buraya.
Sector Alpha under control. Objective Alpha is ours.
Yalnız iyi sıkıştırdılar beni ha. Ha şunlar mıydı onlar? Taka taka. Tamam dur. Abi. Oğlum yardıma gelsene. Yalnız çok fena bunlar. Nereden geldi böyle?
Objective Echo is under
Hayır, bomba attılar. Ayın on dokuzunda çıktı. Konsollar için Xbox, PlayStation hepsinde şu anda mevcut. Sizler de oynayabilirsiniz. Güzel takımlar kurup güzel maçlar yapabilirsiniz. Hemen şuradan A'ya gidelim, oradan gideriz C'ye doğru.
We control more sectors than the enemy. Objective Charlie two is ours.
Senin ne işin var tepeye çıktın oradan? Ah ulan.
Cover your ears! Thunder's coming!
Sector Foxtrot under control.
Uza. Abi nasıl görüyorsunuz siz beni oradan? Kontrolörle oynuyorum. Şeyde en başta bir klavye mouse desteği olacak diyorlardı dostlar ama maalesef şu anda yok.
We've hit fifty percent on our operational goal. We're leading the charge.
Bilmiyorum, belki akşam Gamescom var. Orada herhangi bir açıklama oldu. Bak şurada var, çok pis biri var. Nerede soldaki?
Sector Delta captured.
Onu görmedim.
Objective Delta is ours.
Got grenade!
Uza. Yani Gamescom'da belki öyle bir güzellik yaparlar mı bilmiyorum. Çünkü crossplay olacak oyun.
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
Bilgisayarla konsollar arasında bir eşitleme olmak zorunda gibi geliyor bana. Nereye gitti o? Tam arkamdan hatta ama. Bir de ayrıca renk ayarı yok içinde oyunun.
Objective Alpha is under attack.
Ta oradan mı geliyorsun ya? Şu benimki bak. Benimkisi bu. Şuraya biri daha kaçtıydı ya, neyse. Onu alırız şimdi. Delta Force'a devam edeceğim. Yani birçok farklı video yapacağım Delta Force'la ilgili. Yani buradan devam etmek istiyorum şeyden.
Sector Echo under control.
Oynayışı güzel. Ben beğendim. Ta şurada var bak. Bizim sniper'ımız yok mu ya? Aa. Ben diyorum niye atmıyor? Kurşunum yokmuş. Dur, neredeydi kurşun?
I need ammo!
Senin kurşunlarını alacağım.
Stay clear of the blast!
Patla. Tamam. Doğru. O düşenlerin kurşunlarını almadım ben. Kurşun getir. Yani bir klavye mouse olsaydı gerçekten de hoştu. Burada bir tetik özelliği vardı. Onu kapattım. Yani alışmamış arkadaşlar için tabii o biraz zor olur. Yani din-, dinamik tetik tetikleri şey var. Bir de jiroskop lazım buna dostlar.
Ah. Kesinlikle bir de jiroskop lazım. O zaman var ya harika olur. Kimse gelmez değil mi yardıma?
Allied troops launching an assault on Objective Delta.
Şuna gidelim. Kıpır kıpırsın maşallah.
Objective Alpha is under attack.
Kaç? Bu bizden mi lan? Ta oradan nasıl deniyorsun sen bana? Oyun güzel ama.
Sector Delta captured.
Bilmiyorum denediniz mi?
We have taken Objective Delta.
Hadi be.
We have the lead. Just a final push to ensure our victory.
Ya dur be dostum. Bu ikisi bana taktı. Ya silahta iş yok ki. Daha in-, silahlar açılmadı hiç. Neredesiniz? Gelin. Bir tane daha değilse gittin tamam. Bir tane deli vardı, o gitti. Biraz daha hassasiyet yapmam lazım ama kesinlikle. Hassasiyet gerekiyor biraz daha. Oyun hareketli, sağa sol dönüşlerde biraz aktif olmam lazım. Tabii etrafı inceleyip D'ye gideceğiz şimdi dur. Ani dönüşler çok önemli burada. Kim o? Ne yaptı öyle ya? Nereden gelmiş bizim sipero? Gitti bu. Şuraya geçsem güzel olacak gibi.
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
Sanırım yukarıda gördüğüm gibi şurada ya.
Sector Foxtrot under control.
Abi.
Objective Foxtrot is ours. We control more sectors than the enemy.
Lan ölmedi adam ya.
Launching grenade!
Objective Foxtrot is under attack.
Lan! Hayır pardon, ben, <laughs> ben yanlış yere geldim. Birine bakıp çıkacağım dostum, dur. Oğlum kurşun verin bana. Abinizin kurşunu bitti. Uzayayım şuradan bari.
Overload activated!
Hadi aşırı yükleme modu, uçur beni. Neyse dostlar, bu oyun böyle. Bir sonraki maçta görüşürüz. Aha. Kurşun bitti, koşamayacağım şimdi. <laughs> Neyse eyvallah.